Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda iki bin yirmi beş yılında Ö T V muafiyetli araba fiyatları nasıl olacak, bunları sizlere anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bize destek olmanın hem ücretsiz hem de en kolay yoludur. Daha önce bir kısa video ile yeniden değerleme oranının TÜİK tarafından yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak açıklandığı ve bu sebeple vergi ve limitlerin iki bin yirmi beş yılında bu oranda artmasının beklendiğini söylemiştik. Bununla birlikte ehliyet ücretleri ve M T V güncellenirken Ö T V muafiyetli araç limitinin bu oran üzerinden artmasını da bekliyoruz. iki bin yirmi dört yılında bir milyon beş yüz altmış bir bin T L olan araç alım limiti iki bin yirmi beş yılı başından itibaren iki milyon iki yüz kırk yedi bin T L olması bekleniyor. Tabi herhangi bir değişiklik olmazsa. Biz de bu videoda iki bin yirmi beş yılında hangi arabaların Ö T V'siz alınabileceği ve ne kadarlık bir fiyatla alınabileceğini sizlerle paylaşacağım. Ayrıca limitler yılbaşından sonra güncellendiği için Ö T V muafiyetli araba almak için daha fazla seçeneğiniz olacaktır. Bir de dolar son dönemde çok aşırı yükselişler yaşamadığı için fiyatlar da anormal şekilde yükselmiyor. Bunu da ek olarak belirtmemde fayda var. Chery markasıyla başlayacak olursak Omoda beş Pro modeli Exceptional donanım paketiyle birlikte bir milyon yedi yüz yirmi altı bin T L'den satılıyor. iki bin yirmi beş yılındaki Ö T V muafiyetli fiyatının dokuz yüz elli sekiz bin T L olmasını bekliyorum. Tiggo yedi Pro Max modeli Exceptional donanım paketiyle yine bir milyon yedi yüz altmış altı bin T L'den satılırken onun da Ö T V'siz fiyatı dokuz yüz seksen bir bin T L olmasını bekliyorum. Ve son olarak Tiggo sekiz Pro Max modeli Intelligent donanım paketinin iki milyon elli beş bin T L'den satılırken Ö T V'siz fiyatının bir milyon yüz kırk bir bin T L olmasını bekliyorum. Citroen tarafında C dört bir iki PureTech benzinli olan motor E A T sekiz şanzımanla sunuluyor. Shinebolt donanım paketi bir milyon altı yüz kırk beş bin T L'den satılırken iki bin yirmi beş Ö T V fiyatı dokuz yüz on üç bin T L. C beş Aircross modeli bir beş Blue H D I motoruyla birlikte yüz otuz beygirlik güç sunuyor. O da E A T sekiz şanzımanla birlikte Shinebolt donanım paketi bir milyon dokuz yüz yetmiş beş bin T L'den satılmakta ve iki bin yirmi beş Ö T V fiyatı da bir milyon doksan yedi bin T L olmasını bekliyorum. Yeni Cupra Leon modeli bir beş E T S I mild hibrit motora sahip ve yüz elli beygirlik bir güç üretiyor. D S G şanzımanla sunulan bu model bir milyon dokuz yüz doksan beş bin T L'lik fiyata sahip. Bu aracın da Ö T V fiyatı bir milyon yüz sekiz bin T L olması bekleniyor. Ford tarafına geçtiğimizde Focus Sedan modeli bir beş yüz on beş beygirlik EcoBlue motoruyla birlikte sekiz ileri otomatik şanzımana sahip. Dizel olan bu model Titanium Steel donanım paketiyle birlikte bir milyon altı yüz yirmi bin T L'den satılıyor ve Ö T V'siz fiyatı dokuz yüz bin T L. Yeni Puma S U V modeli bir sıfır EcoBoost motoruyla birlikte yüz elli beş beygir güç üretiyor. Bu aracın da yedi ileri otomatik şanzımana sahip olduğu ve S T Line donanım paketiyle birlikte bir milyon sekiz yüz dört bin T L'den satılmakta. Bunun da Ö T V fiyatı bir milyon iki bin T L olması bekleniyor.
Honda tarafına geçtiğimizde Civic modeli Elegance Plus donanım paketiyle birlikte bir milyon sekiz yüz doksan beş bin T L'den satılırken Ö T V fiyatı bir milyon elli iki bin T L olması bekleniyor. Honda tarafındaki S U V model H R V tarafına geçtiğimizde de bir beş hibrit motora sahip olan bu model Elegance donanım paketiyle birlikte bir milyon sekiz yüz bin T L'den satılıyor ve Ö T V fiyatı da bir milyon T L olması bekleniyor. Hyundai tarafına geçtiğimizde Elantra modeli bir altı M P I Prime donanım paketiyle birlikte bir milyon altı yüz otuz dört bin T L'den satılmakta. Ö T V fiyatı ise dokuz yüz yedi bin T L olarak güncellenecek. Hyundai tarafındaki S U V modelimiz Tucson ise bir altı Turbo G D I motorla birlikte Comfort donanım paketi bir milyon altı yüz doksan altı bin T L'den satılırken Ö T V fiyatı da dokuz yüz kırk iki bin T L olması bekleniyor. Kia tarafına geçtiğimizde ise Xceed modeli bir nokta beş litre yüz kırk beygirlik bir motora sahip. Cool Plus donanım paketiyle birlikte bir buçuk milyon T L'den satılırken Ö T V fiyatının sekiz yüz otuz üç bin T L. Kia Sportage tarafında da bir altı motorla birlikte yüz altmış beygirlik bir motor bulunurken Live Plus donanım paketi bir milyon dokuz yüz on bin T L'den satılırken Ö T V fiyatı da bir milyon altmış bir bin T L olması bekleniyor. M G tarafına geçtiğimizde ise yeni H S Luxury donanım paketiyle birlikte yüz yetmiş beygirlik bir motora sahip. Fiyatı ise bir milyon dokuz yüz doksan bin T L olarak karşımıza çıkıyor. Ö T V fiyatı iki bin yirmi beş yılında bir milyon yüz beş bin T L olarak güncelleneceğini söyleyebiliriz. M G tarafında Z S donanım paketi Luxury Plus donanım paketiyle birlikte bir sıfırlık bir motora sahip. Bu araçta yüz on bir beygir güç üretirken bir milyon dört yüz kırk dokuz bin T L'den satılmakta. Bunun da Ö T V fiyatı iki bin yirmi beş yılında sekiz yüz beş bin T L olacak. Nissan tarafına geçtiğimizde yeni Nissan Juke modeli bir sıfır yüz on beş beygirlik motorla Tekna donanım paketi bir milyon altı yüz kırk dokuz bin T L'den satılmakta ve iki bin yirmi beş yılı Ö T V fiyatının dokuz yüz on altı bin T L olması bekleniyor. Qashqai tarafında da bir nokta üç litrelik mild hibrit yüz elli sekiz beygirlik motora sahip olan modeli Design Pack donanım paketiyle birlikte bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L'den satılmakta ve yani iki milyon T L diyebiliriz. Bunun da iki bin yirmi beş yılındaki Ö T V fiyatının bir milyon yüz on bin T L olması bekleniyor. Opel tarafına geçtiğimizde ise Astra modeli bir iki turbolu motoruyla birlikte yüz otuz beygir güç üretirken Ultimate donanım paketi bir milyon dokuz yüz sekiz bin T L'den satılıyor ve iki bin yirmi beş yılı Ö T V muafiyetli fiyatı ise bir milyon altmış bin T L olarak güncellenmesi bekleniyor. Mokka tarafında da yine aynı motor seçenekleri bulunurken G S donanım paketi bir milyon yedi yüz on bir bin T L'den satılıyor ve onun da iki bin yirmi beş yılındaki Ö T V'siz fiyatı dokuz yüz elli bin T L olması bekleniyor.
Peugeot tarafına geçtiğimizde üç yüz sekiz G T modeli bir iki PureTech yüz otuz beygirlik motora sahip E A T sekiz şanzımanla birlikte sunulan bu model bir milyon dokuz yüz sekiz bin T L'den satılmakta ve iki bin yirmi beş yılındaki ÖTV fiyatı ise bir milyon altmış bin T L olması bekleniyor. Yeni Peugeot iki bin sekiz Allure donanım paketiyle birlikte yine E A T sekiz şanzımanla birlikte sunuluyor ve onun da güncel satış fiyatı bir milyon yedi yüz elli sekiz bin T L, iki bin yirmi beş yılındaki ÖTV fiyatı ise dokuz yüz yetmiş altı bin T L olması bekleniyor. Renault tarafına geçtiğimizde ise Icon donanım paketiyle birlikte bir nokta beş litrelik dizel motora sahip Megane Sedan bir milyon yedi yüz seksen iki bin T L'den satılırken ÖTV'siz iki bin yirmi beş yılındaki fiyatı dokuz yüz doksan iki bin T L olması bekleniyor ve Renault tarafında Austral sevenler için Tekno Esprit Alpine donanım paketine sahip Mild Hibrit yüz altmış beygirlik motora sahip olan Austral modeli bir milyon dokuz yüz kırk altı bin T L'den satılırken onun da iki bin yirmi beş yılı ÖTV fiyatının bir milyon seksen bir bin T L olması bekleniyor. Ve sırada Skoda var. Skoda tarafına geçtiğimizde ise Skoda Octavia Elite donanım paketiyle birlikte bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik bir motora sahip. D S G şanzımanla sunulan Octavia tarafında Elite donanım paketinde bir milyon sekiz yüz bin T L'lik bir fiyat etiketi bulunuyor. iki bin yirmi beş yılındaki ÖTV fiyatının ise bir milyon T L olması bekleniyor. Diğer bir modelimiz Kamiq, o da Elite donanım paketiyle birlikte yine aynı motor türüyle sunuluyor. Onun da güncel satış fiyatı bir milyon yedi yüz altmış bin T L olarak karşımıza çıkıyor ve iki bin yirmi beş yılındaki ÖTV fiyatı ise dokuz yüz yetmiş yedi bin T L olması bekleniyor. Ve listemizin sonuna gelirken Corolla'nın genellikle hibritini eklemezdik. iki bin yirmi beş yılında limite dahil olacağı için Corolla hibriti sizlerle paylaşacağım. Corolla hibrit tarafına geçtiğimizde Dream donanım paketi bir milyon sekiz yüz yirmi beş bin T L'den güncel olarak satılırken iki bin yirmi beş yılındaki güncelleme ile birlikte yedi yüz otuz bin T L'lik ÖTV muafiyetli bir fiyata sahip olacak. Yaris Cross Hibrit tarafına geçtiğimizde ise bir nokta beş litrelik motor bulunuyor. Bunun da yine güncel satış fiyatı bir milyon yedi yüz yirmi sekiz bin T L ve karşılığında ise iki bin yirmi beş yılında dokuz yüz altmış bin T L'lik ÖTV muafiyetli fiyat bekliyoruz. Bu noktada Corolla Hibrit tarafındaki motor seçeneğimiz bir sekiz olduğu için orada fiyatımız biraz daha uyguna düşüyor. Çünkü bir sekizlik motorlarda ÖTV dilimi değiştiği için hibrit biraz daha avantajlı oluyor diyebiliriz. Çünkü bir sekizlik motorun ÖTV dilimi değiştiği için. Ve son olarak Volkswagen tarafına geçtiğimizde ise Golf modeli bizleri karşılıyor. İlk olarak bir nokta beş litrelik E T S I motorla birlikte yüz on altı beygir güç üreten Golf, D S G şanzıman ve Life donanım paketiyle birlikte bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L'den satılmakta ve iki bin yirmi beş yılı ÖTV fiyatı ise bir milyon kırk üç bin T L. Volkswagen tarafındaki diğer bir aracımız T-Roc ise bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik güce sahip olan modeli Life donanım paketiyle birlikte bir milyon dokuz yüz yirmi altı bin T L'den satılıyor. Bunun da yine iki bin yirmi beş yılında bir milyon yetmiş bin T L'den satılması bekleniyor. Ve Volkswagen'in ardından listemizin sonuna geliyoruz. iki bin yirmi beş yılındaki yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak açıklandığını videonun başında anlatmıştım. Bununla birlikte yenilenen limitimiz birçok aracı tekrar kapsamaya başlıyor ve bunun ardından ise sizlerin karşısına daha fazla araç seçeneği çıkacak. Tabi yeni senede listedeki araçların çoğunun fiyatları değişmiş olacak ama benim beklentim maksimum değişecek fiyatın iki yüz bin T L olacağını düşündüğümden dolayı zam gelse de iki yüz bin T L'lik bir zam gelse de satın alabileceğiniz araçları listeye eklemeye çalıştım. Bu noktada bunun dışında zaten artık elimizde neredeyse hiç araç kalmamıştı Ö T V muafiyetli olarak listelenebilecek. Tabi bu noktada Ö T V muafiyetli araba alırken de dikkat etmeniz gereken şeyler var. Çünkü arabayı aldıktan sonra beş yıl içinde satmamanız gerekiyor. Satarsanız zaten verginizi ödemeniz gerekiyor. Bu yüzden de eğer Ö T V muafiyetli araba alacaksanız senenin başlarında arabanızı almanız sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü ilerleyen süreçlerde gelecek fiyat artışlarıyla birlikte limitin üstüne çıkacak birçok araç senenin başında satın alınabiliyor. Videomuzun sonuna gelirken bugün sizlerle iki bin yirmi beş yılında Ö T V muafiyetli araba fiyatları nasıl olacak bunları inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.